Ekşi Mayalı Gezilerde bugünkü durağımız Muğla ili Milas sınırları içinde ve Kıyıkışlacık Mahallesi'nin tam da ortasında yer alan Iasos Antik Kenti. Gerçi antik kent tarihinin milattan önce 5. yüzyıl öncesine dayandığını düşünecek olursak, belki de günümüzün Kıyıkışlacık Mahallesi'ni de içinde barındıran Iasos Antik Kenti'ndeyiz diyerek söze başlamak daha doğru olur belki de, kim bilir? Günümüzün Kıyıkışlacık Mahallesi, bağlı bulunduğu Milas ilçesine yaklaşık 27 kilometre uzaklıkta Mandalya Körfezi'nin hemen yanı başında kurulmuş eski bir balıkçı köyü. Fakat kentin balıkçılık geçmişi çok daha eskiye, antik döneme kadar uzanıyor. Milas-Bodrum Karayolu'nun yaklaşık 6 kilometre sonrasında göreceğiniz kahverengi tabela ile zeytinlikler arasından Iasos'a ulaşmak mümkün.
Evet, İasos'tayız.
Evet sevgili dostlar, bugün de Kıyıkışlacık köyündeyiz, Iasos'tayız. Ekşi Mayalı gezilerde bugün Iasos'a geldik.
Burası bir balıkçı kasabası, küçük bir balıkçı kasabası aynı zamanda.
İşin ilginç yanı tarihin çok eski tarihlerden bu yana balıkçı kasabası burası. Iasos'un da aslına bakarsanız en büyük geçim kaynaklarından bir tanesi de balıkçılık.
Evet.
Balıkçılıkla geçiniyorlar. Size bugün antik kenti biraz gezdireceğiz, tanıtmaya çalışacağız. Kendine özgü hikayeleri var, biraz ondan bahsedeceğiz. Hadi isterseniz gidip bir göz atalım, ne dersiniz?
Hadi bakalım.
Kadim kaynaklar, Yasosluların Argos'tan gelen kolonistler olduklarını ve kentin adını kolonistlerin başını çeken Iasos adlı kişiden aldığını söylese de, milattan önce 5. yüzyıla kadar kent hakkında eski kaynaklara dayanan yazılı bilgi bulunmamakta. Kentin kurulduğu alanın önceleri bir ada olduğu fakat sonrasında adanın ana karaya bakan tarafının zaman içinde türlü nedenlerle dolarak yarımadaya dönüştüğü fikri ağır basmakta. Antik kenti oluşturan yapıların bu yarımada üzerinde yoğunlaşmış olması da bu tezi doğrular nitelikte. Kente girişte hemen sağ tarafta Bluteron binası, yüzünde yılların yıpranmışlığını barındıran bir bilge gibi karşılıyor bizi. Yaklaşık 500 kişilik oturma alanına sahip olan yapı, milattan sonra 1. yüzyılda düzenlemeler görmüş olsa da varlığı milattan önce 4. yüzyıla kadar uzanıyor.
Agora'nın hemen yanı başındaki eski yıllarda Bluteron olarak kullanılan yapının içerisindeyiz ama burası sadece Bluteron olarak kullanılmamış bildiğim kadarıyla.
Tabii Bluteron'u açıklayalım istersen.
Bluteron bir nevi kent meclisi.
Evet.
Yani kentle ilgili işlerin görüldüğü, kararların alındığı bir yer aslına bakarsanız. Ama sadece Bluteron olarak kullanılmamış bu yapı. Daha sonrasında buna işte koltuklar eklenerek tiyatro yapılabilir hale de getirilmiş. Koro gösterileri zannediyorum burada oluyor bunun dışında.
Evet, özellikle galiba antik dönemde kışlık olarak, kışlık tiyatro olarak kullanılıyor genelde Bluteronlar. Çünkü biliyorsunuz antik tiyatrolar genelde açık havada kullanılıyor.
Hı hı.
Fakat kış döneminde Bluteron gibi kamusal alanlar kapalı tiyatro olarak da kullanılabiliyor.
Bunun aynısını Kibra'da da görmüştük.
Evet, evet, evet,
Odeon binası aynı zamanda Bluteron, bazen mahkeme, bazen de
evet.
Tiyatro olarak.
Bunun dışında kent meclisi, tiyatro olarak da kullanıldığını görüyoruz.
Evet.
Burayla ilgili ben vakanın belki de burada geçtiğini düşünüyorum diğer taraftan. Biliyorsunuz bir balıkçılıkla geçinen bir kasaba burası. Ve ilginç olan çok önemli bir balık borsasına sahip aynı zamanda. Ve bu balık borsasına belki de bütün dünyadaki şu andaki borsalara ilham verecek şekilde bir gong sesiyle açılıyor. Yani büyük bir çan var kentte ve bu kentte çan çalması demek hayatın bir nevi durması, hayatın balık haline doğru yönelmesi demek. Hayat çünkü bir noktadan sonra geçim yollarını aramaya dönüşüyor ve herkes çanı duyduğu anda balık borsasının açıldığını haber alıyorlar. Bugün de dünyada birçok borsa hala çanla açılıyor. Kim bilir belki de bu ilhamı Yasos'tan almışlardır diye düşünüyorum. Bu da işte Anadolu medeniyetinin, Anadolu zenginliğinin yansıması belki de tüm dünyaya. Strabon, yani büyük coğrafyacı Amasyalı Strabon bir hikaye nakleder burasıyla ilgili. O da şöyle, bir gün belki de şu içinde bulunduğumuz binanın içinde bir sanatçı lir gösterisi yapar. Lir gösterisi yapar. Kalabalıktır burası. Herkes buradadır, izliyordur. Fakat tam o sırada bir çan sesi duyulur. Malum ya, çan sesi demek geçim derdi demek Yasoslular için. Liri bir tarafa bırakırlar, hemen vazgeçerler bütün bundan ve burayı alelacele terk ederek çanın çaldığı borsaya doğru koşturmaya başlarlar. Lir sanatçısı tabii ki işini yapmaya devam eder. Çünkü içeride onu izleyen tek bir izleyici kalmıştır. Yaşlı bir Yasoslu oturup ısrarla izlemeye devam eder ve sonuna kadar izler buradaki lir sanatçısının gösterisini. Lir sanatçısı tabii gösteri bittikten sonra hemen nezaketen bu Yasoslu ihtiyar amcanın yanına gider ve der ki çok teşekkür ediyorum size. Çan çalınca herkes boşalttı gitti. Kimse bir tane bile izleyici kalmayacaktı neredeyse siz de olmasaydınız. Ama siz sonuna kadar beni izlediniz, çok teşekkür ederim der. Fakat yaşlı amcanın kulaklarının pek iyi duymadığı ortaya çıkar bu dakikadan sonra. Ne? Çan mı çaldı deyip <laughs> o da koştura koştura borsanın yolunu tutar. Yani balıkçılık ve balık borsası Yasos için bu kadar önemlidir. Hadi şimdi isterseniz Yasos'u dolaşmaya devam edelim.
Hadi bakalım.
Iasos Agorası, milattan önce 3000 yıl öncesine dayanan arkeolojik buluntular ile çok katmanlı bir özellik göstermekte. Antik dönemde bir nevi halkın yaşam alanı, ticaret merkezleri durumunda olan agoralar, aynı zamanda içinde bulunan kutsal alanlarla da kadim inanışların merkezi durumunda. Iasos Agorası'nda da farklı dönemlere ait kutsal alan kalıntılarına rastlamak mümkün. Denizin hemen kıyısında limanı olan stratejik bir kent olan Iasos, tarih boyunca sürekli saldırılara ve işgallere açık bir konumda olmuş. Kenti çevreleyen surların ve körfezin hemen girişine inşa edilen kulelerin, kente giriş çıkışı denetlemek ve dış etkenlerden korunmak amacı ile farklı zamanlarda yapıldıkları biliniyor. Kolonistler ve yağmacılar dışında Hellen, Pers, Roma, Bizans, Selçuklu, Osmanlı gibi birçok farklı yönetimin idaresi altına giren kent, her döneme ait izleri taşıyor olması ile de zengin bir geçmişe sahip. Bizans döneminde limana giriş çıkışı zincirlerle sağlamak amacıyla yapılan iki kuleden biri, bugün hala deniz yolu ile kıyı kışlacıka gelenleri sorgular gibi oracıkta durmaya devam etmekte. Açık denizleri gözetleme görevi ise Yasoslu kule bekçileri yerine martılar tarafından yürütülmektedir artık. Yasos'un yağmalar tarihi bununla da sınırlı değil üstelik. 19. yüzyılın sonlarında Yasos'taki binalara ait taşların İstanbul seyahatlerine tanıklık ediyoruz bu kez de. 1851 yılında İstanbul'da deniz taşımacılığını sağlamak için devlet eliyle kurulan Şirket-i Hayriye, o dönemin İstanbulluları için gerçekten hayırlı bir girişim olsa da, bu girişim Iasos için pek de hayırlı olmamış aslında.
Zira gerek Kabataş Limanı'nın yapımında, gerekse Bebek İskelesi'nin yapımında kullanılan taşların birçoğu Iasos surlarından ve Iasos tiyatrosundan sökülerek deniz yolu ile İstanbul'a götürülmüştür. Allah'tan antik dönem mirasına devleti aliyeden daha fazla değer verdiği anlaşılan bir deniz subayı bu taşlar üzerinde bazı işlemeleri görür ve Türk arkeolojisinin kurucularından kabul edilen Osman Hamdi Bey'e durumu bildirir de bazı eserler bu sayede iskeleye yapı malzemesi olmaktan kurtulur. Bu kurtulan taşları, işlemeli mermerleri görmek isteyenler İstanbul Arkeoloji Müzesi'ni ziyaret edebilirler. Ama diğer taşların büyük kısmı yapı malzemesi olmaktan kurtulamamıştır. Bir zamanlar arşipelin mavi sularını gözleyen taşların, şimdi Bebek iskelesinden Kandilli sırtlarını izleyerek Boğaz'dan geçen gemileri selamladığını bilmek ne tuhaf. Üstelik bu taşlar İstanbul'a göç eden ilk Iasos taşları da değildir. Bugün hala Ayasofya'nın duvarlarını süsleyen ve nadir bulunan kırmızı mermerler çok daha eski yıllarda göçmüştür İstanbul'a. Bir zamanlar Anadolu'yu bırakıp İstanbul'a göç eden insanların diline pelesenk olduğu gibi İstanbul'un taşı toprağı altın mıdır bilinmez ama bugün Yasos'ta sadece birkaç kalıntısını görebildiğimiz antik tiyatro ve kenti çevreleyen surları oluşturan bu taşların altın değerinde olduğunu biliyoruz. Altın demişken de Iasos parası geliyor aklımıza. Üzerinde Yunus üzerine binmiş bir çocuğun tasvir edildiği Iasos parasının hikayesi de oldukça ilginç gerçekten. Rivayete göre Iasos Cimnazyumunda spor eğitimi alan çocukların eğitim sonrası yorgunluklarını denize girerek attıkları, fakat bu çocuklardan birinin bir Yunus balığı ile zamanla bir yakınlık kurduğunu, Yunus'un her seferinde çocuğu üzerine alarak açıklara götürüp gezdirdiği ve sonra yine kıyıya bıraktığı biliniyor. Yunus ile çocuğun yakınlığı o denli dillere destan olur ki, kenti istila eden İskender bu olayı duyduktan sonra çocuğu beraberinde Babil'e götürür ve onu Poseidon yani denizler tanrısının tapınağına rahip yapar. Biz de rivayetin yalancısıyız ama bu hikayenin kahramanı Yunus ve çocuk, milattan önce 3. yüzyıla kadar basılan paralara bakılınca uzun bir süre Iasos parasını süslemeye devam etmişe benziyor.
Kentte görülmesi gereken önemli yapılardan biri de halk arasında balık pazarı olarak bilinen anıt mezar. 20. yüzyılın başında Iasos'u ziyaret eden İtalyan arkeologlar, o zamanlar büyük ölçüde toprağa gömülmüş yapının Strabon'un bahsettiği balık pazarı olduğunu düşünmüş olsalar da, 1960'lı yıllarda başlayan kazılarda yapının milattan sonra 2. yüzyıla ait bir Roma dönemi anıt mezar mozelonu olduğu anlaşılmıştır. İçinde birçok heykel ve diğer buluntuların sergilendiği yapı aynı zamanda müze işlevi görmeye devam ediyor. Kıyı Kışlacık'a girerken yanından geçtiğimiz, halk arasında Saat Kulesi denilse de aslında Roma dönemi bir anıt mezar olan yapı kesiyor önümüzü bu kez de. İlk bakışta Strabon'un bahsettiği balık borsası çanı bu olmalı dediğimiz yapının bir anıt mezar olması fikrine çabuk alışamamış olsak da, doğrusunun ne olduğunu öğrenmiş oluyoruz diğer yandan. Tarihe doymuş parlayan gözlerimizi, deniz kokan nefesimizi ve kulaklarımızda martıların sesi tekrar düşüyoruz yollara. Büyük Anadolucu Cevat Şakir'in o içten ve gür balıkçı nidası ile yeniden görüşünceye dek merhaba diyoruz hepinize.